Hadi gözümüz aydın. Bülent Hazretleri askere gidiyor.
Öyleymiş. Şükrü Bey'den duydum ben de.
Sizin gözünüz aydın Ergun Bey. Bizim bir sorunumuz yoktu.
Nerede kaldın Abbas? Zaten kuru kuru simitle peynir yiyor şurada.
Geldik müdürüm, affedersin. Buyur.
Asker kaçağı bu kesin.
Oluyor ya Ergun.
Yok Amerika'da master yapmış da, yok onun için geç kalmışmış da. Oh iyi be. Başkanın evladı okulu bitirmez askere gidiyor. Bülent Hazretleri otuz yaşına gelmiş hala kaçak.
Sensin kaçak, affedersin.
Ne oluyor Abbas Bey sana?
Dinime kitabıma sıkı veririm gırtlağını.
Hadi gel sık bakalım sık.
Abbas efendi!
Ne yapıyorsun Abbas abi? Patron burada.
Bırak babam, affedersin. Kurbanım sana. Kaçak dedirtmem ben küçük beye.
Allah aşkına Abbas efendi bak hatırım için.
Hop hop Şevket Bey geldi.
Oo efendim hoş geldiniz. Askerlik şubesinden mi?
Şubeden. Bir Nisan'da gidiyor bizimki.
Hayırlı olsun efendim. Ne bakıyorsun Aslan Şevket Bey'in paltosuna?
Biz ne yapıyoruz affedersin?
Çek kaçağı.
Oluyor ya Ergun. Ne haber çocuklar? Afiyet olsun.
Buyurun.
Simit çok taze efendim, yer misiniz?
Yerim bir lokma.
Abbas duydun mu? Buyurun efendim buyurun.
Duyduk affedersin.
Evet.
Efendim bakayım geldi.
Oo, asker babası. Şubeden mi geliyorsun?
Şubeden efendim. Çok şükür bugünleri de gördük. Bir Nisan'da kıtasına teslim oluyormuş Cem Bey.
Aa, lafı ağzımıza tıktın ya. Bırak da biz anlatalım bunları kardeşimize.
Özür dilerim efendim. Ben de baba olarak heyecanlandım da. İnanır mısınız? Birkaç gün nasıl atıyor.
Tamam tamam hadi. Buna da laf lazım. Oradan oraya, oradan oraya.
Değişmez huyu. Onu da öyle kabul edeceksin. Kalabalık mıydı şube?
Yok canım, biraz bekledik işte. Bütün muamelesi tamam. Bilgisayarlar var oğlum. Simit yiyorsun ha?
Çocuklar almış. Ne yapalım, idare edeceğiz artık. Bugünlerde böyle.
Çıtır çıtır uşak. Gel.
Efendim simitiniz. Yanında çaydan başka bir şey ister miydiniz? Kola filan.
İstemez istemez. Çay daha iyi.
Basın oyalanma. Şevket Bey'le özel bir şey konuşacaklar. Çık.
Tövbe babam, günah sokar insanı bu cıvık affedersin. Çayı döktürecek şimdi.
Telaşlandırma şu adamı Ergun, uçacak mı?
Sağ ol Abbas efendi.
Sen sağ ol babam, affedersin. Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun efendim. Başka bir arzunuz olursa.
Bizim damat bugün ne dedi abi?
Ne dedi?
Ondan hiç beklemezdim vallahi. Çok duygulandım. Babası iş yapması için epeyce bir para yatırmış bunun hesabına bankaya.
Ee, ne babalar var bak.
Şimdilik o parayla ben bir şey yapamam diyor. Bizim de sıkışık olduğumuzu duymuş. Alın kullanın diyor. Ne dersin?
Olabilir vallahi. Aferin bak gözüme girdi şimdi. Sen de bir de beğenmezsin çocuğu. Gel.
Efendim bakın kimler geldi.
Amca. Vay yaralı kartal yeğenim. Sen buralara gelir miydin ya?
Hoş geldin Zeynep. Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz?
Eh, fena değil.
Leylek yeğen askere gidiyormuş ha?
Gidiyor Leylek, karar aldım. Hadi bakalım darısı senin başına.
O günleri de görürüz inşallah efendim. Ne mutlu. Evliliklerini de görürüz inşallah.
Zeynep'ciğim hoş geldin. Otursana şöyle ha.
Yok, oturmayalım.
Neden?
Gençlik efendim. Otururlar mı? Kanları kaynıyor şimdi. Gezecekler.
Babama arabayı getirdik amca. Anahtarları verip gideceğiz. Karnımız aç.
Buyurun, simit peyniri yiyelim birlikte.
Doymayız biz bununla baba.
Simitle doyarlar mı onlar efendim? Kurt gibiler maşallah. Şöyle kebap falan olacak ki. <laughs>
Hı, evet baba. Biraz para verirsen.
Tamam tamam. Şükrü hadi bakalım pamuk eller cebe.
Do do fa fa mi re re mi mi do do fa fa mi re re mi mi do re mi fa sol la sol fa mi re do.
Aferin evladım, ömrün bol olsun. Tontoş, sen de söyle kızım, para vereceğim sana.
O ne söyleyecek efendim? Ben söylüyorum. Parayı bana verin. Sol la la fa sol sol.
Sabri Bey.
Efendim.
Kek yaptım.
Elinize sağlık.
Cenap Beylere.
Allah Allah.
Ne var bunda efendim? Geçmiş olsun da elimiz boş mu gideceğiz?
Geçmiş olsun ama.
Tabii ya, lazım. Adamcağız bacağı sargılı öyle oturuyor. Yazık. Ziyaret etmek lazım.
Ben yarım saate kadar öğrenci bekliyorum efendim. Hiçbir yere gidemem. Ayrıca eşek kadar herif. Şiir yazacağım diye dolaşmasaydı dağda bayırda.
Allah Allah, size mi soracaktı? Çok kabasınız Sabri Bey.
Niye durdun evladım, söyle şunu.
Kızımızla münakaşa ediyoruz efendim. Kiracımız olacak o kıllı herife kek yapmış, ziyarete gidecekmiş.
Kız azdın mı sen? Otur oturduğun yerde. Bak söylerim baban gelince. Vallahi bacaklarını kırar ha.
Oh, ağzınız dert görmesin. Hah, geldi öğrencim.
Sabri Bey bakar mısınız?
Kim geldi efendim?
Kız benim ben.
Oo, buyurun efendim.
Kız şu halime bak. Katilden kaçıyorum. Bir sürü casus taktı peşime.
Katil mi dediniz efendim?
Evet efendim, katil.
Buraya mı geliyor yoksa?
Yok kız, zor atlattım. Şoförü bekliyorum. O gelinceye kadar siz de saklanayım bari.
Ee, aman efendim buyurun da... Sizi sakladık diye üstümüze yürümesin.
Kız nereden duyacak? Söylemeyin siz de sakın bir şey ha.
Söyler miyiz efendim? Şu bavulunuzu bari müracaata koysak.
Kız manyak mısın ha? Kapıcı da onun casusu. Zor atlattım diyorum. Şoför gelinceye kadar burada bekleyeceğim.
Aa. Tabii efendim tabii. Buyurun.
Teyze? Ne haber teyze, hiç yüz vermiyorsun. Tanımadın mı beni?
Hoş geldin evladım. Derse mi geldin Sabri Bey'e?
Ne diyor bu be?
Öğrenci bekliyordum da efendim, çalışacağız biraz. Onunla karıştırdı. Bunadı artık, bunadı.
Hayır efendim, bunama değil o. Alzheimer.
Kız sen de beni görünce hık hık başlıyorsun. Gıcık mısın bana ne?
Hadi söyleyin evladım. Niye durdunuz? Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Onu mu söylüyordunuz kız?
Onu söylüyorduk efendim. Buyurun. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa...
Kız bu şoför de nerede kaldı? Barışalım,
Gelir efendim, gelir.
Kumru gibi koklaşalım.
Esmerim.
İnşallah katil gelir de ikinizi de gebertir.
Ben yanıyorum, aman Allah.
Yaz ibrikçi.
Yaz, atlama. Kaç mısra kaldı?
Dokuz.
Bir şey değil.
Yazıyor musun ibrikçi?
Seni bekliyorum canım abi.
Koca reis şöyle küpeşteye abandı, denize baka kaldı.
Hı.
Olmadı ya.
Oldu abi, harika, devam et, bitiyor.
Devam et, buluruz.
O perili sularda ne vardı?
Patlıcan, biber, kabak.
Kabak mı? Oldu mu şimdi canım içi? Aa.
Benim adım Cemil. İstesem böyle üç şiir kitabı birden çıkartırım. Üç günde. Hı.
Sevim Hanım geldi.
Gelsin. Burada olduğumu biliyor.
Aç ibrikçi aç. Çalışmamız da bitti sayılır.
Buyurun Sevim Hanım.
Yok yok, girmeyeyim. Merhaba. Cemil, bitmedi mi konuşmanız hala?
Bitti hanımefendi. Kusura bakmayın, böyle bacağım sakat kalkamıyorum.
Biliyorum, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim. Cemilcimle çok verimli bir çalışma yaptık.
Kitabın yarısını ben yazdım Sevim.
Oo, biraları da bitirmişsiniz. Hadi gel, işimiz var.
Artık içim rahat. Dikişlerinin başına dönebilirsin Cemilciğim.
Hanımefendi, size de bu akşam televizyon yarışmasında iyi şanslar diliyorum.
Ah, inşallah bir tutturabilsek.
Tutturacağız Sevim. Araba bizim. Benim adım Cemil.
Hı hı. Hoşça kalın.
Güle güle efendim. Kolay gelsin.
Hop, sen niye geldin?
Bana geldim. Bir şey soracağım Cenap Bey amcama.
Soramazsın. Adam çalışıyor.
Sen ne karışıyorsun Cemil? Aa, yürü.
Hmm.
Ne soracaksın delikanlı? Kapat şu kapıyı ibrikçi.
Şey soracaktım Cenap Bey amca.
Bak, yine öyle abuk sabuk şeylerse çekerim kulağını, ona göre vaktim yok.
Tamam, iki dakika. Ayten teyze yok mu?
Yok, ne yapacaksın? Bana bak, son dokuz mısramız kaldı. Oyalama bizi.
Ah, Semra teyzem gelecek o zaman. Ne tatlı sarı saçları var.
Delikanlı, işimiz var. Yine kadın göğüsleri hakkında sorular soracaksan hemen gidersin.
Yok, bu sefer göğüs değil Cenap Bey amca.
Hı? Hmm.
Şu seçim bir geçse de kafamızı dinlesek hanımefendi. Sabahtan akşama kadar cayır cayır, kağıtlar, naylonlar yerlerde, pislik.
Ya, Cafer'in kayınpederi bile siyasete atılmış baksanıza.
Öyleymiş. Bizden geçti de. Sen niye aday olmadın bir yerden be evladım?
Yapamam babacığım.
Ben iyi gördüm ama Nazif Bey'i. Böyle dinlenirse bir haftada toparlarız inşallah.
Efendim sizi de bu kadar işinizin arasında yoruyoruz. <coughs> E, nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum vallahi. Sağ olun.
Öksürüyorsun oğlum uzan, ben teşekkür ederim senin yerine. Hanımefendi, size bir şey ikram edeyim, güzel ıhlamurumuz var.
Sağ olun, hastalarımı bekletmeyeyim. Bir dahaki sefere içeriz. Nazif hocamız da daha iyi olur inşallah.
Sayenizde inşallah hanımefendi. O zaman birlikte yemek yeriz, bir iki kadeh de bir şeyler içeriz.
Aa, memnuniyetle ona hayır diyemem, içeriz.
E, sigarayı sorun babama Türkan Hanım, sigarayı. Arttırdı son günlerde.
Öyle mi? Bu olmadı ama.
Günde birkaç tane hanımefendi. Kırk yıllık tiryakiyim, kolay değil. Oğlum, sigarayı ben içiyorum ama sen öksürüyorsun keçi gibi bak.
<laughs> Hadi geçmiş olsun, görüşmek üzere.
Güle güle efendim, ayağınıza sağlık.
Aa, Türkan teyzem buradaymış.
Beni mi arıyordun Halis'ciğim?
Yok Türkan teyzeciğim, Nazif öğretmenin ziyarete geldim.
Aferin, hadi görüşürüz.
Güle güle.
İyi günler.
Soyluk aslan falan yoksa uğrarım.
Gel bakalım Halis. Gezintiye mi çıktın apartmanda?
Sizinle ikinci oluyor. Önce Cenap amcalara uğradım. Nasıl oldu Nazif öğretmenim?
İşte.
Daha iyiyim Halis. Gel gel.
Aysel öğretmenim yok mu?
E, yok. Daha gelmedi, okulda.
Canım çok çalışıyor. Bu sabah da öyle zıplaya zıplaya gitti.
Ne vereyim Halis evladım sana, biraz kekimiz var, yer misin?
Olur. Hem de Aysel öğretmenimi beklerim öyle yumuşak yumuşak.
Hadi geç otur.